Arkadaşlar bugün kuzen bugün YouTube kanalımıza yeni videomuzu yayınlıyoruz. 2025'teyiz. Kuzen koş. Koş. Lan oğlum o kadar fazla koş demedim gerizekalı. Kuzen sana kaç TL vereyim barışırsın?
Ne?
Sana 1 milyon dolar verseler muz kabuğunu yer misin?
Yemem.
900 milyar TL verseler. 100 trilyar verseler. 2750 bin 40 bin 750 bin trilyon.
Atlayacağım ve geri çıkacağım, tamam mı?
Olur. Olur. Özür dilerim, ayağım takıldı. Hadi kuzen. Hadi. 1, 2, 3. Kuzen ölseydin. <laughs> Kuzenim ölseydin. Kuzen kafana terlik atayım mı? Bak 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 Kazım Usta'ya bak.
Ben Kazım Usta değilim.
Kazım Usta'sı. Bak lan kameraya bak. Bak bak şerefsize bak. Bak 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 ne yapayım bak. Lan tırmanma yerine. Şuna bakın. Kazım Usta'ya bakın. Ne?
Atla yardım et.
Dur atla. Yeniden atla. Sen delisin lan. Oradan atlayıp çıkılır mı?
Çıkılır.
<laughs> Ya senin kadar pis görmedim. Gel lan. Gel. Gel oradan ineceğiz. Gel. Gel arkadaşlar. Ya kuzen şımardı ya. Arkadaşlar. 0 kilometre yeni bir araba al. Oğlum gel. Tamam sen atla. Biz de atlayalım tam değil mi? Tam atlama keyfini çıkartalım. Ama biz de atlayacağız. Abi. Selamünaleyküm. Ya kuzu ya. Gel.
Arkadaşlar kuzenimin ve benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Benim kanalım Kral Edit.
Kral Edit. Onu da etiketleyeceğim açıklamaya. Şu an lokantamızı gösterelim.
Arkadaşlar lokanta değil, havuzu gösterelim.
Tamam, ilk havuzu gösterelim.
Sonra lokantayı göstereceğiz arkadaşlar.
Evet.
Acaba bu videoya kaç...
Kuzen! Kuzen! Kuzen!
Efendim.
Arkadaşlar havuzumuz harika. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Bay bay de.
Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.